Dur ben seni arayacağım. Elimdeki telefona doksan iki model Şahin parası verdim. Yemiyoruz, içmiyoruz, iPhone'larla geziyoruz. Peki Apple hakkında neler biliyoruz? Samsung zekidir, Apple seksidir. Samsung evlenilecek, Apple eğlenilecek hatundur. Çözünürlükte devrim yaratan Apple mucizesi retina ekranlar aslında Apple'ın en büyük rakibi olan Samsung tarafından üretiliyor. Ancak patent hakları dolayısıyla Samsung bunu kendi ürünlerinde kullanamıyor ve yine seksilik kazandı. Apple'ın üç kurucusundan biri olan Ronald Wayne elinde olan hisselerini bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında sadece sekiz yüz dolara devretti. Üstelik devrettiği hisselerin bugünkü değeri ise tam otuz beş milyar dolar. İlk Apple logosunu çizen de Ronald Wayne'di. Apple'ın masaüstü bilgisayarları olan iMac'lerin sigara dumanına maruz kalması onları garanti dışı bırakıyor. Aslında mouse'un mucidi Xerox mühendisleri. Ama şirketin C E O'su kim fare isminde bir aleti ciddiye alır ki diyor ve projeyi reddediyor. Çakal Steve Jobs bizim faredeki potansiyeli görüyor ve mouse'un patentini şirketten satın alıyor. Apple'ın sesli komut sistemi Siri'ye söylediğiniz her şey Kaliforniya'daki merkeze gider ve saklanır. O yüzden Siri'ye verdiğiniz sırlara biraz dikkat edin.
Sevgili seni aldatıyor bir dost.
Apple'ın kazancı Amerikan Mali İdaresi'nin para akışından daha fazla. Dakikada yaklaşık olarak üç yüz bin dolar kazanıyor. bin dokuz yüz seksen altı yılında Apple Collection adı altında kıyafetler tasarlanmış. Bir tişörte bin lira verirdik herhalde. Apple en hızlı ulaşım ağına sahiptir. Yeni çıkmış bir ürününü maksimum on beş saatte dünyanın her köşesinde bulabilirsiniz.